Eskici diye katı bir sesle inledi sokak. Yaşanmamış yıllarını satıyordu umarsız. Kanayan yüreğinde hepsini taşıyarak, gizli bir ateşle yanıyordu dumansız. Yaşanmayan ne varsa bir yüktü kalpte ağır. Çağırma biten günü, duymaz duvardan sağır. Yaşanmamış eskiyi söylesene kim alır? Hatıra denilen şey hiç olur mu insansız? Sevgi ve umuttur yılları yaşanmış yapan. Yaşa ey insanoğlu, kapılar kapanmadan. Eskici tezgahına düşer yıllar yaşanmadan. Hayatın şen daveti duyulmaz heyecansız. Hayatın eskicisi olma gel, yaşayalım. Her güneş doğumunda yeniden başlayalım.